Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e,
Yok, tek atmayacağım da Ruben çağırır.
e, City Life Tycoon oynayacağız. Oynadık ama videonu videoyu başlattım ama nedense bir yerde durmuş abi.
Ben anladın mı? Şimdi ne yapacağız?
O yüzden maalesef ki
Gireceğiz maça. Kızın
para geliyormuş hani, tamam. Maalesef ki yani buralarda çok gelişmedim Allah'tan. Neyse hadi bakalım devam edelim. Şu bir on bin olsun. Kayıtta değil mi? Aynen. Yine emin olak tabi. C Greenery mi? Ana ya ne güzel la. Mis gibi. Ah, bizim evin kokusu geldi. <laughs>
Sen kesin elinden silah çıkartmışsın.
Önüme geleni alıyorum. Oh yeah.
Elinde ne vardı?
Çünkü ben bir zengin değilim.
M dört yüz on altı mı?
Param bitti la.
Ha?
Bakayım kaç, yirmi elli bin miydi abi?
Hadi kanka sen de.
Vallahi almayı düşünüyorum ya. Hadi la. Vallahi almayı düşünüyorum ya. Alayım mı? Alayım mı? <laughs> Dur, para birikmişti.
Ha. Efendim.
Alayım mı ya? Bilemiyorum ki.
Yok. Ondan bir şey değil.
Dur burada oturun. He tamam, öyle oturuluyormuş.
Şaka kanka.
Oturtturtmuyor yani. Otomatikmen.
Valla vurdu mu tavayla? Ben nasıl görmedim?
Tamam. Bitti mi burası da?
Ben ne boş kafa bir insanım. Böyle kız düşüreceksin kanka. O kız olduğun zaman maçta hiç konuşma, tamam mı? Konuşuyorsan mesajda konuş. Maç başladığın zaman o zaman minikini açacaksın, ne yaparsın sıkıntı yok.
Fontaine ne la? Ana ne güzel.
Çıkacaklar o zaman.
Park lights. Işığa ne gerek var ki?
Ama sanki eşek başı konuşuyorlar.
He.
Yaşı da yaşı da kanka bu uzak uzağa.
Ama ortaya da konulmaz ya.
Sen elinden oluyorsun işte. Haberin olsun.
Bu kadar da değil ya.
Ne oldu?
Ya oğlum baya boş boş şey.
Yok, hepsi yeni değil lan. Ben bir tane kız da gördüm. Ben de bir iki daha kız gördüm de hayır. Bak diyor ki o da çocuğun olacak kız yapma.
Ha, çağırıyor. Kanka arkada durmayayım lan bunu. Bak ne yakıyor.
Bilemiyorum.
Sırayı parmak ya.
Fatih aç mikrofonunu. Fatih.
Keşke birazcık daha hızlı koşabilsek abi.
Tanımadın mı lan bunu?
Ana or baksana bunlar daha pahalı, onlar daha ucuz.
Hatta ismini yazmış. Diyor ki ben Safi.
Expand lan mı?
Ya kanka bırak bu işi lütfen. Arkada geçelim.
Oha!
T D ne ödedin?
Ha.
Klasik mi ödedin?
Klasik mi?
Yine yol mu? <laughs> Bitmedi bu yollar.
Kale kırdık mı
Güzel yedin yani. Yok yok gitme, dur dur. Sen nereye gidiyorsun? Anlamam
Bir hasta kabul mü kadar?
O boş bir şey kanka, takma kafana.
Vallahi alacağım, yemin ederim alacağım bak.
Ara yere gidiyor.
T D ne ödedin?
T D M şimdi gösteriyor. Ha yine arıyor ya. Hayırdır? Selamünaleyküm. Nasılsın? İyi misin? Cevap yok. O zaman bu çıkış. Save kadar ya.
Hı? Bak bu da sev telefonu.
Ama save.
Bak Kur'an ne kadar?
Dur bazı وقت اینجا که صدا سیزده بود.
Kur'an sesi.
یک نمبر
Hı.
یک نمبر میگه سیزده بود. موزیک چی نمیشه؟
Müzik mi?
برو که تو را نمی‌خوام باز کای می‌خوام.
O zaman اینجا ما اینجا.
آه.
اینجا.
امم
اون خود گیم نه. Müzik kasane.
mhm.
خود گیم است.
Oh yeah, get out.
Ah, üç numara çıktı.
Aha ben de maymun olayım buranın.
Arabic. Küfür, küfür mü etmiş?
İnsan çağırıyor buraya. <laughs> Orada ne var?
Şimdi bu bana diyor ki mikrofonunu aç. Açıyorum. Sen yapma <laughs> yapma lan elma.
O hala açılmamış.
Şimdi bu da çıkmasın.
Allah! Bir dakika bir bakacağım ben, özel server kaç Robux?
Ben dedim herhalde o üç numarayla birlikte geldi. <laughs> O elma, o elma kıza değmesin.
on beş Robux'muş. <laughs> Alır mıyım? Belki.
Sen Mahmut abi nerede ya?
Ama yani şimdi
İngiltere'de mi?
ilk defa oyuna
Ay anasını. Allah o geziyor yemin ederim ya.
para yatıracağım.
O da hünerde, o hangi firmada çalışıyor kanka?
Yani Roblox yani öyle değil. Bir Roblox oyunu.
O zaman boş yaşıyor.
Bölemiyorum ya. Al şunu. beş bin beş yüz lazım. Hadi bakalım.
Harbiden boş yaşıyor ha kanka.
Vallahi alırım ki.
Harbiden değil. Ah.
üç bin gelsin. üç bin, üç bin, üç bin, üç bin, üç bin, üç bin.
<laughs> Sanki benim beş tane var ya, öyle konuşuyorsun.
Ah. Woohoo! Bu ne?
Peki iyi olunca sallamak istemiyor kankasını.
Nasıl yukarı çıkıp <laughs> bak.
Kanka akıllı mı olmamı istiyorsun? Atayım şimdi akıllı olursun. Aklın başına gelir. Atayım mı? Sen neyin kafasına yaşıyorsun ya?
beş bekle, vallahi merak ediyorum ya. Şimdi şöyle yapacağım, tamam mı? Şöyle yaparken ah.
Kız e, Gökhan var ya, bir tane kız bulmuş, tamam mı?
E, e.
Kız Gökhan'a diyor ki beni sevme. Gökhan diyor ki karşılıksız da olsun <laughs> ben seni seviyorum. <laughs> Hangi? Nazlı'nın mı? Şey hangi?
Hadi la, para niye gelmiyor?
Hangi kanka, Aslan'ın mı? Ne zaman lan?
dört bin dokuz sekiz yüz yetmiş.
Ya kanka bırak sen ne işler yapıyorsun Allah?
Yok, alayım. Basayım. Edeyim. Vurayım.
Alma sen alma. Sen evlenme bence, sen böyle daha iyisin. Hayır. Sen şoförsün, insan değilsin.
Şoför.
Şaka yapıyorum kanka, şimdi alma ha. Alın al, alın alınımsın haberin yok yani.
Git şoför. <laughs>
Sen şoför ol şoför.
Ya oğlum. İnternet mi çok kötü? Ne oluyor anlamadım ki. Vallahi anlamadım ya.
Kanka valla şimdiden su iç ha. Yoksa
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldim. Kendinize iyi bakın.
nereye çık?
<laughs> Videoyu bitiriyordum geldi ya, var ya böyle oyunun ben anasını.
Ya ne çirkin şimdi başın göğe mi erdi?
Vallahi yok böyle bir şey ya. <laughs> Ya vallahi alacağım ya. Vallahi alacağım. Boş boş. on bin ne abicim ya.
Kalkayım.
Kanka ya boş ver. Vallahi sonra bana diyor ki bana diyorsun ki hemen şu huylarını değiştir. Gel sen sür.
Hey dude, hey. La.
Gel gidelim. Hadi Fatih.
Hey dude.
Hey dude ne? Hey dude.
Bas.
Bak.
yirmi beş. Kaç T L diyor? Dedim bir T L falan.
Hmm.
Lan dombili deme lan.
Lan dombili deme ya.
Alayım mı?
Şişman de şişko de. Ha. Parayla mı alıyorsun?
He.
Ne kadar?
yirmi beş.
Bırak.
Lira değil. <laughs>
yirmi beş kuruş mu?
bir lira gibi bir şey.
Cebimde elli beş kuruş yok. Değil mi Fatih? Cebimizde para mı kaldı?
Diriri. <laughs> Evde ekmek yiyoruz.
Ama şunu al, al, al.
<laughs> Başka hiçbir şey. Ekmek. <laughs>
Ah Fatih'im. Ah bu bizim Afgan'dı. Drop düştü de hele al lan. Hepsini aldım da. Hepsini aldım da. Gel sana vereyim. Ama ya kanka sen arabayı niye bu böyle yerlerde park ediyorsun anlamadım sen. Hadi çabuk arabaya bin.
Ya.
Arabayla kaçan adamlardan. Hadi çabuk.
Burada da başka bir şey isteme ne olur.
Ya.
Tamam.
Hadi arabaya bin. Kanka bırak ya. Ya. Adam kaçtı vallahi. Kanka bu tarafta adam var.
Bilemiyorum.
Adam değil de bot ya. üç numara vursun da. Hadi vur.
Aa burada dropper. Dropper alırım ben. Ben dropper alırım abi.
Allah Allah.
Dropper alırım ben.
Sanki hile var kız öyle oynuyor.
Yo oğlum. Basamıyorum ya. Basamıyorum.
Dur ne yazmış? Ne diye?
Ya.
Konuş bir şey ne bileyim.
Kanka sen bunu bırak ya. Bana vardır ya ama var da ne?
Hadi bakalım.
Yapmıyorum artık.
beş altı tur atayım.
Hepsi Köken'in yüzünden la. Üç numara değil. Hanımefendi. Bak oynuyor ama Köken. Ha Köken diyorum. Anlamıyor ki Türkçe.
Köken'le çok uzun süre oynadıktan sonra. Ve bir gün Fatih'le oynamışımdır.
Sen, sen şey içtin mi?
Yapma Köken. <laughs>
Ha, aynen hiç beğenmedim valla.
dokuz bin sekiz yüz gibi bir şey.
Yok yok.
Evet aldım. on bin.
Fatih valla çok yanlış oldu yemin ederim.
yetmiş. on beş bin.
Hani üç numara
Oo, süper süper happy duper muper happy, happy face.
bir ay.
yetmiş kaç Robux lan? iki yüz bin Robux mu?
Siz ne?
Abi bak uçuyorum. Tırmanma şeyi böyle. Yok böyle olmuyor. <laughs> on beş bin hadi bekleyelim. on beş bin, on beş bin, on beş bin.
Anasını ben de vurdum vallahi. Şimdi bir saniye bile azalmış.
Buy worker. Bitti değil mi?
Bir.
Carpet ne işe yarayacak? Oğlum çok hızlı para gelmeye başladı yemin ederim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Carpet ne abi? Put mu? <laughs> Ay ana <laughs> almasaymışım.
Ya oğlum ne yapıyorsun sen ya?
Ne yaptım? Ne yaptım?
Bir şey yapmıyorum.
<laughs> Ne, ne diye ne yapıyorsun diyorsunuz o?
Sen niye o kadar uzağa gittin? Ya yine nereye gidiyorsun ya? Dur dur git. Biz hazır ver. Yine
Ben de oturayım.
Tipe bak la. Ne kadar mutlu. Oğlum bunda da süper happy face var. Herkesin. Merhaba nine. Yok nine mi? Yaşlı mı benim? Ya aman yani ya. Allah Allah. Ha ha. Yeter oğlum, bir saatlik video video.
Şu an.
Ya bunun için mi? Cidden onun için mi ya?
Hı.
Onu alan aklımın ta yedi bin yedi yüz yetmiş sekiz
Tamam reis.
yıl
Hayırlı geceler. Kendine iyi bak.
on beş bin lazım. on beş bin, on beş bin. E, tamam. beş yüz var.
Bak biliyorsun oğlum.
O para fışkırıyor. Oh yeah. Para para para. Burada kalıyor ya. Plants mi?
Ya bırak bu işini.
Ya yirmi beş bine plants mi olur ya? Vallahi yok böyle bir şey.
Hayır sen bırak.
Fakir oldum. Fakir. Vallahi yeter. Yemin ederim yeter. Sıkıldım lan.
Hayır gidiyorsun sen. Av deme lan, bav de. Kanka o oda oynayacağız diyenler vardı ya. Ne oldu onlar?
yedi lira yirmi iki kuruş.
Almadım. Yani yok mu?
Kalbini geliyor. Vermedi. Vermedi.
Ne?
Ne olacak? Ne olacak? Bu para mı verecek bize? Nerede? Plants nerede? Plants. Bunlara bak. beş, on, on beş, yirmi. yedi buçuk desek yedi, yedi, on beş, on beş,
Bir tane var. Alfax. Gamzes.
yedi, yedi. Aynen o bir şey diyor. <laughs> on yedi K lazım. on yedi K lazım. Oyun öyle bir kasıyor ki.
Vallahi ben sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım ya. Yok böyle bir şey abi ya. Abi yap yap bitmiyor ya. Vallahi uzun sürüyor ya. Ben alacağım abi ya.
Hı. Tamam. Şimdi her şeyi kapatıp sırayı nasıl oynayacaksın? Sıra geldi bismillah.
Ev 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 ev.
Sırayla. <laughs>
K K K. Ben bunu alırım, yolu yaparım. Arabayı yine sürmeyi denerim.
Allah. Meyvesi. Güzel.
Vallahi yeter ya. yirmi dakika oldu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.